Merhabalar, Ev Lezzetleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle salçalı sulu köfte tarifi paylaşacağım. Son derece pratik ve kolay. Bulgurla yaptığımız için de bir o kadar lezzetli ve sağlıklı bir köfte oldu. Daha önce ekşili sulu köfte tarifi paylaşmıştım. Sizlerden çok beğeni almıştı. E, salçalı köfte için de istekler vardı. Ancak yaptım, çekimledim ve hemen yayınlamak istedim. Köftemiz için dört yüz gram dana kıyma kullanıyorum. Üzerine bir çay bardağı kısırlık esmer bulgur ilave ediyorum. Beyaz bulgur da kullanabilirsiniz. Önemli olan kısırlık bulgur olması. Üzerine bir tatlı kaşığı irmik, bir çay kaşığı kimyon ve bir çay kaşığı pul biber ilavesi yapıyorum. Bir tane orta boy kuru soğan da rendelemiştim, onu ilave ettim. Ve bir yemek kaşığı tepeleme dolu un ilavesi yapıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ediyorum. İrmik köftelerimizin daha sık olmasını sağlayacak. Mümkünse ekleyin ama evinizde yoksa da biraz daha fazla yoğurarak irmik eklemeden de yapabilirsiniz. Şimdi köftemi güzelce yoğuruyorum. Ortalama beş dakika boyunca böyle çiğ köfte yoğurur gibi iki elimin arasında sıkıştıra sıkıştıra yoğurma işlemi yaptım. Ve köftelerimi yoğurdukta, köftemi yoğurduktan sonra e, tepsi görevi görecek bir tabağımın içine iki tutam kadar un serpiyorum ki yuvarladığımız köfteler tepsimizin dibine yapışmasın diye. Şimdi elimi hafif ıslayarak köftemden minik minik parçalar koparıyorum. Ve yine elimi hafif ıslayarak onları güzel iki elimin arasında sıkıştırarak yuvarlama işlemi yapıyorum. Köftelerinizin büyüklüğünü kendi görsel zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz daha büyük ya da biraz daha küçük olarak da yuvarlayabilirsiniz. Benimkiler böyle biraz küçüğe yakın orta boy köfteler oldular. Bütün köfte harcımı yuvarladım ve e, hepsi ortalama dört kişilik bir aileye yetecek miktarda köfte çıktı. Hatta porsiyonlar biraz küçülürse beş kişilik bir aileye bile gayet güzel yeterli gelir. Gördüğünüz gibi bütün köftelerimiz burada. Şimdi sosumuzu hazırlamaya geçiyoruz. Tenceremi ocağıma aldım. Ee, içine biraz sıvı yağ koyup ısıttıktan sonra bir tane küp küp doğramış olduğum havucumu içine ilave ediyorum. Ve orta ateşte havuçlarımı şöyle hafifçe kavuruyorum. Turuncu rengi hafif yağ geçene kadar kavuruyoruz. Ve daha sonra içerisine iki yemek kaşığı kadar yaklaşık domates salçası ilave ediyorum. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize göre. Hiç fark etmez, o da çok lezzetli olur. Daha sonra salçamı güzelce kavuruyorum. E, salçalı yemeklerde salçanızı ne kadar güzel kavurursanız yemeğinizin rengi o kadar güzel, e, lezzeti de bir o kadar fazla olacaktır. Salçam kavrulduktan sonra üzerine bir litre sıcak su ilavesi yapıyorum. Böyle karıştıra karıştıra salçanın topaklarını aça aça bir litre sıcak suyumu ilave ettim. E, daha böyle yoğun değil de duru bir sos isterseniz su miktarını biraz artırabilirsiniz.
Şimdi sosumun biraz kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra, kaynamaya başladıktan sonra içine bir tane küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilave ediyorum. Tuzumu da ilave ediyorum. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle bir karıştırdıktan sonra patates ve havuçları pişmeye bırakıyorum. Patates ve havuçlar yarı pişmişin üstüne çıktığında, yani tam olarak pişmeden pişmeye yakın durumdayken içerisine köftelerimi ocağımın altını sonuna kadar açtım, yüksek ayarda açtım ve yavaş yavaş ilave ediyorum köfteleri. Çünkü köfteyi ekledikçe sosun kaynaması duracaktır. O nedenle ocağınızın altını mümkün olduğu kadar açın. Bütün köftelerimi dikkatlice içine ekledikten sonra yine yavaşça dikkatli bir şekilde şöyle bir karıştırdım. Kaynamasını bekledim. Kaynadıktan sonra da ocağımın altını kısıp arada sadece iki üç kere böyle e, karıştırarak dikkatli bir şekilde ortalama beş altı dakika kadar pişirdim. İçindeki patates ve havuç tamamen piştiğinde zaten köfteler çabuk piştiği için pişmiş oluyorlar. Yemeğiniz hazır demektir. beş altı dakikanın sonunda tenceremin altını kapattım ve servis aşamasına geçtim. Ee, servis sırasında ben üzerine birazcık da kıyılmış maydanoz ilave ettim. Görsel açıdan güzel durması için ve lezzet katması için. O maydanozu siz direkt e, pişme işlemi bittikten sonra tencerenize de ilave edebilirsiniz. Gerçekten lezzeti çok yakışıyor. Sosunun kıvamı tam yerindeydi. Patates ve havuçlarım ezilmeyecek derecede tam böyle çatalda durabilecek şekilde pişmişti. Köftemiz yine aynı şekilde. Hiçbir şekilde hiçbir dağılma yoktu. Ve son derece lezzetliydi. Şöyle çatala batırıp size kıvamını da göstermek isterim. Biz çok beğendik. Severek yediğimiz bir yemek. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiler diliyorum.